Korkulacak bir şeyiniz yok. Bebeğinizin sağlığı gayet iyi. Biraz istirahat edin, sonra çıkabilirsiniz.
Çok sağ olun doktor bey. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Bebeğime bir şey olacak diye çok korktum ya.
Korkma hayatım, geçti artık işte.
Şeyma, şimdi o kadar iyi anlıyorum ki seni.
Yok canım, aynı şey değil. Yani bizim prensesimiz biraz acele etmiş, sonra vazgeçmiş.
Tamam artık asma suratını. Olur böyle şeyler, bir şey yok işte.
Ya benim çektiğim acıyı sen çeksen 5 gün hastanede yatardın İlker ya.
Peki herkese haber verdiniz mi?
Yok, kimseye haber vermedik. Bir senin haberin oldu işte.
Aman canım, kimseye haber vermeye gerek yok. Onlar zaten kampa gitmişler.
Ha. Kim kim gitmişler?
Ayaz, Öykü, Burcu, Emre ve tabii ki Mete.
Mete de gitmiş, öyle mi? Boyanı ortaya çıkarmaz. Aa, bakalım. Bakalım Ayaz'ı neyle tehdit ettin? İşte, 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 işte. İşte bu. Ha, hadi bakalım, hadi bakalım, bakalım. Evini bu kadar uzun süre boş bırakmayacaktın Mete Bey. Bakalım, bakalım, bakalım.
O bir kazaydı. Mehmet'le Ayaz'ın orada olduğunu bilmiyordum ben.
Sonuçta atölyeyi sen yaktırdın değil mi?
Evet, ben yaktırdım.
Şimdi oldu. Of, şimdi oldu. İşte böyle Bülent Bey. Sağ olsun Mete, bende kalabilirsin ben yokken deyince çok rahatladım. Gerçi boruyu tamir etmişler ama ev ancak yarın oturulabilir hale gelirmiş.
İyi, tekrar anlaşmanıza sevindim.
Ben de. Ay bu arada ev de çok dağınık. Ben hazır gelmişken biraz toplayayım dedim ama.
Peki, ben seni daha fazla rahatsız etmeyeyim o zaman.
Ay, Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.